Evet, bu da benim iki bin on iki yılında aldığım Emektar yol bisikletim Stevens Aspin. Alman malı bir bisiklet. Üzerinde full Shimano Ultegra sistem var. Onlu ruble. Tabii o dönemde en çok dişli onluydu ruble tarafında. Üçlü ayna kol var. Yani otuz vites oluyor. En büyük dişli de elli ikiymiş. Orijinalinde üzerinde Easton marka bir jant seti vardı. Ben bunları Fulcrum Racing üçlerle değiştirdim. Evet, bisikleti darttım ama üzerinde bazı aksesuarları çıkarmayı üşendim açıkçası. Bir tane şey var. Navigasyon tutucu var. Suluk kafesi var. Elite'in plastik bir tane. Garmin'in speed sensörü, e, kadans sensörü ve bir de Garmin'in R S iki yüz pedalları var. Pedallar sanırım üç yüz yirmi gram. Diğer saydığım aksesuarlar da yüz olsa işte dört yüz yirmi gram falan galiba düşmemiz gerekecek. sekiz buçuk kilonun altına düşüyor o şekilde. Şu anki bu şekildeki, e, ağırlığı sekiz kilo yedi yüz doksan beş gram. Üzerindeki aksesuarlarla birlikte. Evet. Emektar yol bisikletimiz.